Abla geçim ne durumda?
Çok kötü durumda.
Neden abla bu halde kötü?
Neden pazarın halini görmüyor musunuz? Yani küçücük şu kadarcık bir maydanoz 20 liraydı. Şimdi düşmüş 15 liraya ama alacak güç yok, paramız yok yani. Aldığımız para en pazar harca maaşları eşlerimizin yani. Kiramı ödeyelim, gıdaya mı harcayalım yani. Biz bilemiyoruz nasıl olacağımızı, nereye gidiyor bu ülke hiç bilmiyoruz yani.
Nasıl alım gücü düştü mü her geçen gün?
Kesinlikle düştü. Asgari ücrete zam gelmeden önce gelen zamları siz de biliyorsunuz yani. Daha onların maaşları, eşlerimizin maaşları cebine girmeden eridi gitti. Kesinlikle ekonomi çok kötü, birinin buna dur demesi gerekiyor bence.
Erken seçim şart mı?
Kesinlikle erken seçim şart. Kesinlikle erken seçim şart. Bence aklı mantığı olan her insan erken seçim için gerçekten bir mücadele vermeli. Böyle erken seçim yapalım mı yapmayalım değil. Toplum olarak hepimizin birlikte ayağa kalkmamız gerekiyor. Artık bu şeylere dur dememiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ekonomiyi soruyoruz, geçim ne durumda?
Ekonomiyi görmüyor musun? Batmışık ya.
Neden abi cennet vatan battı peki?
Nasıl cennet vatan?
O coğrafi olarak cennet, ekonomik olarak berbat. Ona ben de katılıyorum.
Ya battık abi, neyini soruyorsun abi?
Ama gençlerimize nasıl Türkiye bırakacağız abi?
He?
Gençlerimize nasıl bir Türkiye?
Gençlik kaldı mı? Bıraktılar mı gençlik?
Avrupa'ya kaçtı hepsi.
Yok, doğacak çocuklar hep borçlu doğacak. Bir dünya borçları var. He? Kaç senede bu ülke bu borcu öder? Abi ben 65 yaşındayım. Siyasetin içine hepsini de gördüm.
Nasıl abi bu kadar paramızın pul olduğunu gördün mü?
Görmedim abi. Hani diyorlar ya bizim zamanımızda fırın yoktu.
Bunu yoktu, evet.
Fırın yoktu diyorlar. Benim evime 1975'te fırın vardı. Buzdolabı yoktu diyorlar. Benim evime 1975'te buzdolabı vardı. Gelsin bana sorsunlar, o yanındaki yandaşının yandaşından almışım onları. Onun fırınından ekmeğimi alıyordum. Boş ver.
Erken seçim şart mı abi peki? Sandık gelsin.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle abi.
Hayırlı günler.
İyi.
İyi mi abi?
İyi olmayanlara sor. İyi.
Sende sıkıntı yok diyorsun.
Bende sıkıntı yok. Bak her tarafta herkes alışverişte.
Sen nereden alışverişe geliyorsun?
Evet. He?
Sen alışveriş yapabiliyor musun abi?
Tabii yapıyorum. Niye yapmayayım ki? Yani böyle sormakla milleti aciz duruma düşürüyorsunuz, yazık.
Millet aciz mi aç mı?
Aç da değil. Bak.
Sen yalan söyleyerek aciz duruma düşmüyor musun?
Hayır. Niye?
Utanmıyor mu yalan söyleme bu yaşta?
Sen böyle soru sormaya utanmıyor musun?
Sen utanmıyor musun aslında? Ben halkın nabzını tutuyorum.
Ya ayıp, ayıp, ayıp millet mi?
Senin yaptığın ayıp. Bölen sizsiniz.
Hainsiniz.
Bak bölen sizsiniz.
Siz hainsiniz.
Teröristi çıkartıyorsunuz.
Siz hainsiniz.
Teröristi çıkartıyorsunuz. Gidin terörist.
Baba rahat uyuyacak o zaman.
Ha, rahat uyuyacak tabii. Benim şehidimin çocukları ne olacak?
50 senedir kazancımız oraya gitti.
Şehidimin çocukları ne olacak?
50 senedir kazancım oraya gitti.
Allah'ından bulun. Bir şey soralım acaba?
Sorayım. Ne durumda geçim, ne durumda ablam?
Bak geçimi. Bak. Ne aldım?
İki poşete çıkmışsın kocaman pazarda.
Hani göster bu poşetleri göster bak. Kime göstereceksin?
Mehmet Şimşek poşetleri gör ablanın elindeki poşetleri.
Hani yiyecek bir şey var mı? Bak biz bu yaşta yiyecek bir şey almadan eve gidiyoruz.
Kim bu halkı sefalete sürükleyen kim?
Sürükleyen belli baştaki. Kim sürüklüyor başka?
Neden istifa etmiyor abla?
Yeter artık yeter. Yeter artık. Bıraksın çekilsin köşesine torunlarla oynasın.
Ülkeyi yönetecekler var diyorsun.
Var, var.
Erken seçim şart mı abla?
Yeter. Yeter ki gelsin. Erken seçim. Erken seçim.
Abla geçim ne durumda, ekonomi? Pazar fiyatlar.
Vallahi pahalı hepsi, ne olacak yani?
Neden abla böyle pahalı?
Öyle pahalılık işte, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Sorumlusu kim abla? Neden pahalı ama?
Ne konuşayım şimdi? Cezada yemeyelim sorumlusunu.
Korkuyor değil mi vatandaş konuşmaya?
<laughs> Korkuyor vatandaş ondan.
Önüne geleni atarsa böyle olur.
Köydeyiz ama köyde bilem yani geçinemiyoruz.
Köyde bile geçinemiyor.
Bak köydeyiz, köyde bilem geçinemiyorum yani.
Şehirde olan ne yapsın abla?
Şehirdekiler Allah neydi kolaylık versin.
30 bin lira kira versin.
Köyde vallahi geçinemiyoruz. Bak ben köylüyüm. Fidan alayım, ekeyim, bahçecilik yapayım, ekmek, köy ekmeği yapıp satayım. Daha da ayağımın üzerinde zor duruyorum.
Köylü geçinemezse, kalkınamazsa vatandaş hiç kalkınamaz.
Hiç kalkınamaz. Bile olmaz yani.
Köylü milletin efendisi de demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Köylü olmasa şehirli nasıl yaşayacak? Ekiz dikiz yapıyoruz yani bir şeyler. Kendimize göre. Öyle yani.
Erken seçim şart mı abla?
Olsun zaten.
Sandık gelsin diyorsun.
Gelsin sandık. O gitsin, başkası gelsin. Hayırlısı gelsin. Yani.
Teşekkür ederim abla.
Sen alışım.
Ekonomiyi soracağım. Geçim ne durumda hacı abi?
Ekonomi belli, pazarı görüyorsunuz. Almış başını gidiyor.
Neden bu cennet vatan bu halde abi peki?
Ne bileyim dünyada böyleymiş, bizde işte öyle.
Dünyada böyle değil hacı abi. Dünyada da var, az bir şey var. Yok değil elhamdülillah. Bak ben de biliyorum ama az bir şey var. Bizde neden böyle bu kadar fırlamış fiyatlar, fahiş fiyatlar?
Ama fazla ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Ne yaptık? Milli mi olamadık? Dışa bağımlı mı kalmadık? Kaldık, dışa bağımlı mı kaldık?
Bir şey var demek ki yani.
Hangi politikalarımız yanlış gitti? Sığınmacılara mı fazla baktık?
Artık onlara da baktık, dula yetime de baktık. Herkese baktık ama
Onlara neden baktık? Kendi yetimimize baksaydık ya.
öyle ama onlar da Müslüman vatandaş, onları nasıl şey yapacağız?
Müslüman savaştan kaçan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle diyor ki savaştan kaçan lanet edin diyor.
O Türkiye'de, başka devletlerde yok öyle.
Ne yok abi?
Vatanı için ölür,
Niye onlar Müslüman değil mi?
tercih etmez. Herkesin inancı ayrı yani.
Ben vatanım için ölürüm. Başından bağlı dede yani.
Şüphesiz vatan için ölürüz ama neden elin sığınmacısına bakıyoruz abi?
Ha.
Kendi zaten garibanımız varken, bak SM hastası çocuklarımız varken.
Ya tamam da şimdi ben geldim sana dedim ben alacağım. Bana bak. Ne diyeceksin sen? Bakmaz mısın?
Kendi başının çaresine bak diyeceksin. Savaş diyeceksin. Senin dininde, İslam'da cihat var.
Ya ama ne?
Savaş diyeceksin.
Evet. İşte öyle yani.
Bak şimdi ne yaptı biliyor musun Suriye? Gümrük vergisini yükseltti.
Ha.
Deniz taşımacılığını başka İngilizlere verdi. E hani Müslümanlık, hani kardeşlik?
Öyle ama işte diyorum sana bu dünyada tek Türkiye yani seni bu işleri yapıyor yani.
Nasıl biz herkese bakacak mıyız o zaman?
Bakıyoruz biz. Ne yapalım?
Bakıyoruz ama garibanlaşıyoruz.
E ama işte ne yapacaksın abi?
Sorumlusu kim abi? Sorumlusu kim bu garibanlaşmanın?
Varın elbette ki devlet.
Ha, hükümet, hükümet.
Kim olabilir?
Oy verdin bu hükümete abi.
Ha. Kim ben mi?
Sen daha önce verdin mi?
Ya orayı bırak sen, veririm.
Peki yarın seçim olsa verir misin yoksa değiştirir misin?
Gelecek adamı görüyorsun. Hangisine verelim? Sana soruyorum.
Bir de ver abi, fark etmez, o beni ilgilendirmez burası.
İşte seni ilgilendirmiyor işte. İstanbul'u yediler, bitirdiler.
Gözünle gördün mü bak hacı abi?
İspatlı şahatlı kendisi şey yapıyor ağzıyla.
Ama Sayıştay raporunda bir şey çıkmadı.
Neyse haydi iyi günler.
Ama dur dur hacı abi, Allah'ın huzuruna gideceğiz. Sayıştay raporunda bir şey çıkmadı.
Tamam tamam bırak.
İddianame yok.
Tamam işte mahkemede belli olur.
Olur mu be mahkemede belli?
Muhakkak.
Muhakkak. İnşallah ama ahirette de belli olur. Bir sorum, geçim ne durumda?
Çok kötü.
Neden abla kötü?
Kötü. <laughs> Aldığımız maaş 15 lira, emekliyiz. Kimseye yetmiyor. Hadi biz idare ediyoruz eşimle ama çoluk çocuklu olanlar çok kötü. Zor yer.
Ne oldu? Gençlerimizin geleceği ne olacak? Çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Çok kötü. Hiç güzel günler beklemiyor.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Maalesef.
Birlik olarak, beraber olarak. Başka türlü olmaz. Dayanışmayla, beraber olarak, inanarak, umudumuzu kaybetmeyerek.
Kime inanacağız efendim?
Doğru yoldan gideceğiz biz. Hep beraber.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Aynen öyle. Sizi takip ediyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Şimdi ne durumda?
Çok zor durumdayız. Zor geçiniyoruz. Bir tek emekli, eşim emekli yetmiyor. Perme perişanız.
Bazıları iyi diyor. Pazar kalabalık diyor.
Yalan onlar. Yalan. Pazar kalabalık da boş, bak boş gezdik. Şu kadarcık bir aldı.
Poşetle çıkıyor vatandaşa.
Ha, bir poşetle çıktım gidiyorum.
Neden abla bu haldeyiz peki?
Tek adam yönettiği için böyleyiz.
Nasıl güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönülmeli mi?
Evet, dönülmeni, parlamenter sisteme dönülmesi için çalışın. Gençler çalışsın. Gençleri dışarı çıkarsınlar. Yeter. O çocuklar hakkımızı arıyor. Adaleti arıyor. Adalete susadık artık. İçeri atacak mı?
Şart mı abla erken seçim?
Evet, evet, bir an önce seçim olsun.
Sandık gelsin mi?
Gelsin gelsin. Başkanımızı da bıraksınlar, sandığımızı da önümüze getirsinler.
Teşekkür ederim abla. Çok.
Ne zaman saray doyarsa o zaman insanlar da doyacak.
Saray
Saraydakileri bir doyursak biz de doyacağız.
doyar mı saray bu gidişte?
Doymaz. Nerede doyacak? Doymaz.
Ekonomi geçim ne durumda efendim?
Aldıklarımıza bakın işte yani. Geçinemiyoruz artık. Emekliyim ben. Mümkün değil geçinemiyorum. Yani meyve bir çeşit alabildim. Erik 50 liralık alabildim. O da özendiğim için.
Ama AK Parti Urfa Milletvekili açıklama yaptı. En refah içinde yaşayan, en rahat yaşayan emekli dedi.
Ay şaka. Vallahi şaka. Ne içiyorlar, ne yiyor bunlar ben bilmiyorum. Ben iki maaş alıyorum. Bir eşimden bir kendim emekliyim. Ya ona rağmen geçinemiyorum. Ev kiraları 25-30 bin lira oldu kardeşim. Yani geçim diye bir şey kalmadı artık. Bittik. Bittik.
Erken seçim şart mı? Sandık gelsin.
Şart kesinlikle gelmeli. Kesinlikle hiç vakit kaybetmeden. Ülke bitti. Yani konuşamıyoruz da korkuyoruz. Tutacaklar şimdi beni. Hadi hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Durumda geçim ne durumda? Ekonomi ne durumda?
Ekonomi çok kötü.
Neden abla kötü?
Çok kötü, çok pahalı. Hiçbir şey alamadım. 700 lira para vardı cebimde. İnan 100 lira kaldı. Hiçbir şey yok elimde.
Nasıl paranın değeri pul mu olmuş?
Pul olmuş. Hiç yok.
Ama bazı kesim hatta yöneticiler diyor iyiye gidiyor diyor. Daha güzel olacak.
Nerede daha kötüye gidiyor? Yok, gitmiyor yine. İyiye gitmiyor.
Erken seçim şart mı abla?
O şart.
Sandık gelsin diyorsun.
Evet.
Teşekkür. Ekonomiyi soruyorum abla. Geçim ne durumda?
Herkesin bildiği gibi berbat.
Berbat yapan kim? Neden berbat?
Berbat yapan oy verenler diyorum. Yani oy verenler, seçmenler göz göre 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 25 senemizi çaldılar diyorum.
Seçmen diyorsun. En güzel cevap.
Allah razı olsun hepsinden diyorum. Allah'a havale ediyorum. Mahvolduk, mahvolduk, mahvolduk ülke olarak.
Erken seçim şart mı abla peki?
Vallahi erken seçim dahi bu ülkeyi artık kurtaramaz. Ben öyle diyorum. Yani bu gider öteki gelse de bu 25 seneyi kim düzeltebilir, benim umudum yok.
Çok kötü çok büyük bir enkazım var abla şu an.
Enkaz öyle böyle değil hem de. Öyle böyle değil. Enkaz berbat. Öyle düşünüyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür. Ekonomiyi soruyoruz, geçimi soruyoruz. Ne durumdayız abla?
Berbat durumdayız ablacığım.
Neden berbat ablam?
Hani derler ya aşağı tükür sakal, yukarı tükür bıyık. Bıktık. Bıktık. Artık gitsinler, bıktık. Yani söylenecek söz bulamıyoruz. Halkın %60'ı %70'i istemiyor bunları artık. Bıktık.
Neden istifa etmiyorlar abla artık peki?
Çünkü nedeni kaynakları kesilecek.
Sömürme bitecek. Söylenecek söz yok ablacığım.
Erken seçim şart mı abla? Sandık gelsin mi?
Erken seçim değil. Şu gün gitsinler bu millet bayram yapar. Bugün gitsinler bu millet, bu halk bayram yapar. Bu kadar istemiyor halk bunları artık. Hangi yüzde o koltukta oturuyorlar onu da bilmiyorum. Ablacığım, ortam çok kötü.
Teşekkür ederim abla çok.
Bomba gibiyiz biz.
Maşallah diyelim abla.
Biz var ya böyle bomba gibiyiz.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında? Torunun
Ya kardeşim beni bırak sen git.
Abla konuşmadan olmaz ülke vatan için konuşmamız lazım.
Allah'ım ya Rabbim yakama yapıştı.
Ama vatan için konuşmamız lazım ablam.
Hangi vatan?
Cennet vatanı için. Ya vatan her zaman cennete. Yöneticiler ne hale getirmiş?
Ay beni yakaladılar. Aa.
Dur Allah korusun ben ayarlayacağım, keseceğim ben orayı söz.
Kardeşim akıllı olun. Vatan mı kaldı? Millet mi kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Hadi beni bırak.
Allah razı olsun abla, hayırlı günler.
Güzel.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yo işte bak pazara şöyle. Vallahi.
Ana baba günü pazarı.
Demek ki herkesin ekonomisi iyi. Bence de iyi.
Ekonomi çok iyi diyor abla.
Hiç de iyi değil.
Neden iyi diyor?
Demek var onda.
İnşallah daha çok zam gelsin mi abla her şeye?
Vallahi fırsatçılık yapmasın esnaflar da.
Kim yapıyor fırsatçılığı?
Esnaf yapıyor, kim yapıyor?
Niye hükümet yok mu başımızda? Neden denetlemiyor?
Hükümet hangini denetleyecek? Kimi denetleyecek?
Kimseyi denetlemeyecekse neden oturuyor koltukta?
Hırsız kovalamaktan.
<laughs> Hırsız mı kovalıyor? Ayakkabı kutularını mı?
Vallahi ben bilemem.
Hangilerini?
Ekrem İmamoğlu.
Amerika'daki gökdelenleri mi?
Vallahi gökdelenler ispat değil de otellerde buluşanlar ne oluyor?
Sıfırlı oğlum diyenleri mi? Hani dinozorları mı? Dinozorları mı?
Otellerde buluşanlar ne oluyor?
Otelde ne oldu? Buluşunca para mı almış oluyor?
Oluyor tabii.
Hiç abla iftira atmak günah ama.
Yeter, yeter yavrum yeter.
Geçimi soracağım. Ne durumdayız?
Geçinemiyorum ki. <laughs> Ne soracaksın? Geçinemiyor.
Neden abi geçinemiyoruz?
Yetmiyor.
Yetmemesinin sorumlusu kim?
Onu bilemem de aldığımız yetmiyor.
Erken seçim şart mı abi?
Tabii ki şart.
Sandık gelsin diyorsun.
Tabii önümüze gelsin, biz de reyimizi atalım. Kazanırsa gene devam etsin.
Kazanma ihtimali var mı?
Olabilir. Herkesin reyi kendine ait.
Bu enflasyonda hala oy veren bir kitle var mıdır abi peki?
Vallahi herkesin tercihi ayrı.